Evet, selam, merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Tabii bu zamanda ne kadar iyi olunabiliyorsa. Klasik video açılış konuşmamızı da yaptığımıza göre bugün inceleyeceğimiz ürünü size gösterebilirim. Rampage Specter. Özellikle bu son beş yıldır kablosuz ürünler çok yaygınlaştı. Kablosuz kulaklıklar, kablosuz mouse'lar, kablosuz şarjlar, her şeyin kablosuzu çıktı. Tamam, aslında belli bir kablo mesafesine bağlı kalmak ve kablonun ortada gözüküp görüntü kirliliği yaratmaması güzel bir şey ama şöyle bir sıkıntı var. Evet, fiyat. Yani mesela hazır bir gaming ürünü incelerken bir gaming ürünü üzerinden örnek verecek olursak, yani genelde o ürün kablosuz ise aynı seviyedeki kablolu bir ürüne göre fiyatı bir hayli yüksek oluyor. Aslında oluyordu. Kablosuz yani wireless gaming ürünler daha da yaygınlaştığından dolayı artık uygun fiyatlı olan versiyonları da çıkıyor. Artık hepiniz kablosuz bir gaming mouse alabileceksiniz. Artık kablo dağınıklığı bitiyor. Çünkü bugünkü videoda makası inceleyeceğiz. Yine espri modundayım. Bu soğuk espri için hepinizden özür diliyorum. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim çünkü bugünkü videomuzda yüz altmış liralık fiyatına rağmen ışıklı, ergonomik ve en önemlisi wireless olan Rampage Specter mouse inceleyeceğiz. O zaman fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Rampage Specter, madem bu mouse'u aldık ve inceliyoruz, adını da Türkçesini öğrenelim. Türkçe'ye çevirecek olursak Rampage Hayalet. E peki Hayalet şu Minecraft'ta vardı, o Ghost değil miydi diyecek olursanız evet. Haklısınız. Evet, ikisi de eş anlamlıymış. Ben de yeni öğrendim. Bu bilgiyi sizle de paylaşayım dedim. Bu mouse piyasada alabileceğiniz en ucuz gaming wireless mouse'lardan bir tanesi. Belki daha ucuzları vardır ama şöyle bir şey var. Mouse'umuzun markası Rampage, bilindik bir marka. Sorun çıkma olasılığı çok düşük. Hadi diyelim bir tane sorun çıkmış olsa bile karşınızda kocaman bir firma duruyor. Ve mouse'umuzun iki yıl garantisi olduğundan dolayı herhangi bir sorun çıkarsa çok rahat bir şekilde tamir ettirebilirsiniz veya değiştirtebilirsiniz ürününüzü. Normalde bunu videonun sonuna söylerler ama lafa başlamışken söyleyeyim. Bütçeniz düşükse ve wireless bir mouse istiyorsanız bu mouse'u size kesinlikle öneririm. Mouse'umuzu üç dört gün gibi bir süre kullandım. Eksilerine ve artılarına değineceğim ama önce kutumuzu açalım. Bu da çok hoş değil mi? Bazen gaming mouse'lara bunu ekliyorlar, buraya cırt cırt koyuyorlar. Ürünü almadan önce içinde görebiliyorsunuz. Bence çok güzel bir kutu tasarımı. Neyse, şimdi cırt cırtından değil de kutuyu gerçekten şöyle kapağından açalım. Yine bir kırmızı siyah ve üzerinde ışık wireless gibi en önemli özelliklerini gösteren bir kutu bizi karşılıyor. Kutuyu açacak olursak üzerinde şöyle bir tane bant bulunuyor. Ondan sonra kutunun içinden bir kutu Kullanım kılavuzu ve bir tane kablo çıkıyor. Tamamdır, kutumuz bu kadardı. O zaman teknik özelliklere başlayabiliriz. En başta aranızda belki bilmeyenler vardır diye basit ve kısa bir şekilde videonun başından beri söylemiş olduğum wireless'ın ne olduğunu anlatacağım. Çoğu kişinin bildiği Bluetooth ve kablolu gibi bir tane bağlantı yolu. Bu da yine aynı Bluetooth'ta olduğu gibi kablosuz bağlantı türlerinden bir tanesi. Kablosuz bağlantıyı şu küçük aparatı sayesinde sağlıyor. Bu küçük aparatı bilgisayara takıyorsunuz. Ondan sonra kablosuz bir şekilde oyun oynamanın keyfini çıkarıyorsunuz. Ayrıca gaming ürünlerde wireless Bluetooth'a göre daha stabil bir bağlantı yolu. Hatta benim de şu an tercih etmiş olduğum ve kullanmış olduğum mouse şu arkamdaki wireless mouse. Onun da kanalda videosu bulunuyor. İşte bu videodan sonra isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Bir de şöyle mouse'umuzun altında şu wireless aparatını koymak için bir bölüm var. Bu da ince düşünülmüş güzel bir detay. Madem mouse'un altından bahsettim, mouse'un altıyla devam edelim. Şöyle kayganlığı sağlamak için üç tane kaygan yüzeyimiz bulunuyor. Şöyle hemen ortada bir tane sensörümüz var. Bu sensörün adı Avago P M W otuz iki on iki. Bu sensör markasını daha önce duymamış olabilirsiniz. Neyse şimdi marka ismi vermeyeyim ama bir sürü üst seviye marka, bu piyasanın devleri olan markalar bile bu mouse'un içinde bulunan Avago markasının sensörünün türevlerini kullanıyorlar. Ben de bu kullanmış olduğum üç dört günlük süre içinde bu mouse'u test ettim. Pürüzlü pürüzlü beyaz siyah tüm yüzeylerde kullanabiliyorsunuz. Tabii bu video bir sponsorlu ürün inceleme videosu olmasına rağmen mouse'un eksikleri varsa bunları size söyleyeceğim. Mesela bu mouse'umuzda şöyle küçük bir sıkıntı var. Ben bu mouse'u şu arkamda görmüş olduğum siyah mousepad'in üzerinde kullandım. Bu mousepad de gerçekten kalitesiz bir mousepad değil. Hatta fiyatı üç yüz lira gibi bir şey olması lazım. Kaliteli olduğunu da buradan anlayabilirsiniz. E tabi doğal olarak bu mouse'u da bu mousepad'in üzerinde bir süre kullandım ama arada şöyle bir sıkıntı çıkardı. Arada mouse böyle küçük duraksamalar yaşadı. Yani çok uzun değildi aslında. Bir saniyelik takılmalar falandı ve bu kullanmış olduğum üç dört günlük süre içinde dört beş defa takılmıştı sanırım. E tabi bazen bu takılmalar insanın sinirini bozabiliyor. Özellikle oyun ortasındaysanız pek hoş olmaz. Aynı zamanda şöyle bir şey de deneyimledim. Mouse birkaç defa takıldıktan sonra ben de bu sorun mousepad'den mi kaynaklanıyor diye denemek için mouse şöyle arkamdaki kendi beyaz masamın üzerine kullandım. Beyaz masanın üzerine kullanırken herhangi bir takılma yaşamadım. Yani şunu diyorum, belki sorun mousepad'in siyah olmasına kaynaklanıyor olabilir. yüzde yüz emin değilim ama bu mouse'u alırken yanına bir de beyaz mousepad almanızı önerebilirim. Sonra Rampage Specter Gaming mouse'umuz iki yüz elli hertz bir mouse. Genelde insanların merak ettiği bu hertz değil de tepkime süresi oluyor. Aslında ikisi de bir nevi aynı şey diyebiliriz. Bu iki yüz elli hertz şu demek, bir saniyede aktarılabilen veri miktarı. Bir saniyede bin milisaniye olduğundan dolayı bini iki yüz elliye bölersek dört çıkıyor ve bu çıkan dört sayısı bizim mouse'umuzun tepkime süresi oluyor. Tepkime süresi dört milisaniye. Bu süre bu fiyattaki bir gaming mouse'a göre, hatta bu fiyattaki gaming wireless bir mouse'a göre yüksek bir sayı. Piyasada hem bu fiyatta olup hem kablolu olup hem de bu tepkime süresini size veremeyen bir sürü gaming mouse var. Özellikle de bu fiyattaki wireless bir gaming mouse'a göre dört milisaniye gerçekten iyi bir tepkime süresi. En başta bu ürün bana geldiğinde kutuyu falan da yeni açmıştım ve ürün hakkında çok fazla bilgim yoktu. Kutudan da bir tane kablo çıkınca ben bu mouse'u hem kablolu hem de kablosuz olarak kullanabileceğinizi düşünmüştüm. Ama ne yazık ki öyle değilmiş. Zaten kabloyu da açınca fark ettim, seksen santimlik minicik bir kablosu varmış. Neyse, bu kablo sadece Yine iki saniyede bu kabloyu nasıl dolamayı başardım? Ha, tamam. Neyse, bu kablomuz sadece mouse'u şarj etmeye yarıyor. Hem kablolu hem de kablosuz kullanamıyorsunuz. Yani mouse'un şarjı oyunun tam ortasında biterse geçmiş olsun. Aslında mouse'un şarjı hiç kötü bir sürede gitmiyor. İçinde altı yüz miliamper bir tane batarya bulunuyor ve bu batarya on beş on sekiz saat gibi bir süre gidiyor. Bence bu süre gerçekten yeterli bir süre. iki üç günde bir mouse'u şarja takarsanız mouse'un şarjı bitmeyecektir. E peki mouse'un şarjını biraz daha uzun bir süre gitmesini istiyorsanız şöyle bir önlem alabilirsiniz. Şöyle mouse'unuz üzerinde bir tane ışık tuşu bulunuyor. Bu ışık tuşuna basarak ışıkları kapatabilirsiniz ve ışıkları kapadığınızda mouse'un şarjı bir tam test etmedim ama bir üç beş saat daha fazla gidecektir diye düşünüyorum. Ve tabii kablosuz bir ürünü olan herkesin başına geliyordur. Mouse'u veya ürününüz artık her neyse onu açık bir şekilde unutuyorsunuzdur. Bu mouse'umuzda da şöyle bir önlem alınmış. Bu mouse'u sizin masada açık bir şekilde unuttuğunuzda mouse'un şarjının bitmesini önlemek için mouse on dakika açık kaldıktan sonra kendini uyku moduna alıyor. Siz mouse'a dokunana kadar mouse kapalı bir şekilde kalıyor. Mouse'umuz hem kablolu hem kablosuz olmayabilir ama şarjının bitmesini önlemek için şöyle bir önlem de almışlar. Zaten böyle bir fiyata gaming wireless mouse bulmuşsunuz. Fazla abartıya da girmemek lazım. Malum bütçe kısıtlı. Ve tabi ağırlığına da gelmezsek olmazdı. Aranızda ağırlığı önemseyenler vardır. Çok hafif, ne içinde batarya olmasına rağmen çok ağır. Rampage Specter mouse'umuzun ağırlığı tam yüz dokuz gram. Gerçekten makul ve çoğu kişinin tercih etmiş olduğu bir mouse ağırlığı. Mouse'un tam dört tane D P I seçeneği bulunuyor. Bunlar sekiz yüz, bin altı yüz, iki bin dört yüz ve üç bin altı yüz. Bu D P I seçenekleri oyuncular arasında en çok tercih edilen D P I seçenekleri. Malum son yıllarda on beş bin, on altı bin, on sekiz bin, yirmi bin D P I'lere kadar çıkabilen mouse'lar çıktı. E bunlar var ama bunlara aslında gerçekten ne kadar gerek var? Ben bile üç monitör kullanıyor olmama rağmen mouse'u bin iki yüz D P I'de kullanıyorum ve maksimum bin sekiz yüz D P I'ye kadar çıktım. Bence mouse'umuzun D P I seviyesi gerçekten yeterli bir seviyede. Yani zaten normal bir oyuncunun üç bin altı yüz D P I'ye kadar çıkacağını pek düşünmüyorum. Aslında mouse'umuz çok sade gözükse de tam yedi tane tuşu bulunuyor. Tuşlarımız şöyle. Üstteki tuşların görevini zaten biliyorsunuzdur. Sağ sol klik, ortadaki tuşta aşağı yukarı için farklı olarak bir tane D P I tuşumuz var şöyle. O biraz önce saymış olduğum D P I seçenekleri arasında bu tuşa basarak geçiş yapıyorsunuz. Hatta bir de şöyle biraz önce de göstermiş olduğum gibi ışık tuşumuz var. İşte aynı şekilde bu tuşa basarak ışığı açıp kapayabilirsiniz. Hemen yan tarafa gelelim. Artık her gaming mouse'un olmazsa olmazı haline gelmiş olan ileri ve geri tuşlarımız. Mouse'umuzun sadece bir tane ışık modu bulunuyor ama bu modda en güzel mod, herkesin favorisi olan gökkuşağı modu. İşte bu modda şöyle renkli ışıklar yavaş yavaş renk değiştiriyor. Şu an kamerada mouse'un ışığı pek net gözükmüyor olabilir. Bunun sebebi karşımdan bana doğru gelen iki tane büyük softbox'ımın olması. Yoksa ışığı normalde gayet net bir şekilde gözüküyor. Mouse'umuzun tuşlarının onar milyon tıklama ömrü bulunuyor. Ortalama yedi yıl gibi bir süre yeteceği söyleniyor ama bana kalırsa her gün oyun oynayan biriyseniz ve sinirlenince arada mouse'a vuran biriyseniz mouse'un tuşlarının tıklama ömrünü bitirmeden beş yıl gibi bir sürede zaten mouse'un ömrünü bitirirsiniz diye düşünüyorum. Son olarak aranızda merak edenler vardır. İşte o bölüme geldik. Mouse'un sesinin A S M R'ı.
Evet, bu ürünümüz bu kadardı. Videoyu biraz toparlayacak olursak ürün hiç fena bir ürün değil. Türkiye'de bu fiyata daha iyi bir gaming wireless mouse bulabileceğinizi düşünmüyorum. Gerçekten çok iyi bir fiyat performans ürünü. E, eksikleri var mı? Tabii küçük eksikleri var. Mesela arada durması ve kablolu bir şekilde kullanılamaması gibi. E, bu mouse'un fiyatının yüz altmış lira olduğunu unutmamak lazım. Ürünü önerir misin diyecek olursanız ürünü kesinlikle öneririm. Açıklamaya linkini koydum. Oradan alabilirsiniz. Ama şunu da söylemem lazım. Bu fiyata bu mouse'tan daha kaliteli bir Rampage veya herhangi bir markanın kablolu mouse'unu alabilirsiniz. Şimdi kablosuz wireless bir mouse'un zevkini verir mi orası tartışılır. Bu mouse da size elli bin abone çekilişinde vereceğim ürünlerden bir tanesi. elli bin abone çekilişi nasıl olacak diyecek olursanız şu an katılamazsınız. Çünkü daha elli bin abone olmadık. elli bin abone olunca kanala bir tane video yükleyeceğim. Bu arada her şeyi anlatacağım. Evet, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Gerçekten yine güzel bir ürün inceledik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz ve kanala abone değilseniz şurada ya da şurada çıkan kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Video önerileriniz varsa sizi yorumlar kısmında bekliyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ellerinizi yıkayın. Dışarı çıkmayın. Korona olmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın ve bay bay.